Herkese merhaba. 2022'yi geride bıraktığımız şu günlerde neyi bekliyoruz? 2023 oyunlarını. Ocak ayında bizi karşılayacak, yeni çıkacak oyunlara birlikte bakacağız arkadaşlar. Bunları paylaşacağım sizle. Bu arada mikrofonum bozuldu. Mikrofon bozulduğu için ses kalitem biraz düşük, farkındayım. Biraz değil, bayağı düşük. Bu yüzden yenisini sipariş ettim arkadaşlar kargoda. Birkaç gün böyle ses kalitesi biraz sıkıntılı olabilir. O yüzden anlayışınıza sığınıyorum. Şimdi yeni oyunlara geçeceğiz. Abone olarak, beğeni butonuna basarak destek olabilirsiniz. Keyifli seyirler diliyorum. Bakalım Ocak ayında bizi hangi oyunlar bekliyor? One Piece Odyssey. Popüler manga ve anime serisinin evreninde geçen bu yepyeni fantastik macera rol yapma oyununda kahramanlarımızın gemileri büyük bir fırtınaya yakalanıp batıyor ve ardından kendilerini şiddetli fırtınalarla çevrelenmiş bir tropik adada buluyorlar. 25. yılını kutlayan seri One Piece Odyssey sıra tabanlı bir rol yapma oyunu sistemine sahip. Monster Hunter Rise. Nintendo Switch'in ödüllü ve çok satan Monster Hunter serisinin son bölümü olan Monster Hunter Rise PC ve konsollara geliyor. Bu macera aksiyon oyununda avcı olacak, yepyeni haritalar keşfedecek ve çeşitli silahları kullanarak yepyeni hikayenin bir parçası olan korkunç canavarları alt edeceğiz. Forspoken. Aksiyon macera rol yapma oyununda güzel ve acımasız Athia ülkesine götürülen genç bir New Yorklu Frey'in yolculuğuna tanık oluyoruz. Eve dönüş yolunu arayan Frey, bu zorlu dünyadan kaçmak ve savaşmak için yepyeni keşfettiği büyülü yeteneklerini kullanacak. Geçtiğimiz günlerde PlayStation 5 üzerinden demosunu da deneme imkanı bulduğumuz yapım pek de umut vaat ediyor gibi görünmüyordu. Umarım çıkışında çok daha başarılı bir yapımla karşılaşırız. Warlander. Oynaması ücretsiz 3. şahıs oynanan aksiyon devasa çok oyunculu yapım Türkçe arayüze sahip. Warlander orta çağdan ilham alan ortamı, fantastik öğeler, beceriler ve robotlarla birleştiren macerasıyla bizlerle olacak. 100 oyuncuya kadar oynanabilen rekabetçi çatışmalar ve kale kuşatmaları içeren bu oyunda savaşçıların, rahiplerin ve büyücülerin güçlerini ve silahlarını kullanarak savaş alanına hakim oluyoruz. Dead Space Remake. 2023'ün heyecanla beklenen korku oyunlarından biri de kesinlikle Dead Space. Efsane 2008 yapımı bilim kurgu ve hayatta kalma korku klasiği oyunun yeniden yapımı daha sürükleyici bir deneyim sunmak için baştan aşağı yeniden düzenlendi. Orijinal oyunun heyecanına sadık kalarak görsel, ses ve oynanış geliştirmeleri içeriyor. Ayrıca o dönemde teknik kısıtlamalar nedeniyle orijinal oyundan kaldırılan içerikler de bizlerle olacak. Season: A Letter to the Future. Bu sıra dışı bağımsız yapımda 3. şahıs atmosferik bir macera bisiklet yol gezisi oyunu bizleri bekliyor. Gizemli bir felaket her şeyi yok etmeden önce anıları toplamak için bisiklet biniyor, yeni yerler keşfedip insanlarla tanışıyoruz ve bu garip dünyayı çözmeye çalışıyoruz. Superfuse. Çizgi romandan ilham alan bu izometrik kamera açısına sahip aksiyon rol yapma oyununda bir uzaylı tehdidi baş gösteriyor. 4 arkadaşımızla co-op modunda düşmanlar ve bosslarla savaşabiliyor veya tek başımıza maceraya dalabiliyoruz. Ocak ayında bizlerle olacak oyunlara baktık. Ocak ayı geçtiğimiz aylara göre biraz daha zayıf görünüyor. Şubat, Mart, Nisan'da daha iyi oyunlar bizleri bekliyor olacak arkadaşlar. Daha sık oyunlar ve daha kaliteli oyunlar gelecek. İstekleriniz olursa lütfen yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olarak ve beğeni butonuna basarak da destek verebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki oyunlarda, haberlerde ve gündemlerde görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar diliyorum.